Takvimlerde tarihler değişse de yıllık bazda beklentilerde hiçbir değişiklik yok. Yani enstrümanlara baktığımız zaman yine aylık takvimi baz aldığımız zaman yine 2000 dolar seviyesinin üzerine yerleşen bir ons altın, 2000 fiyatının 2000 lira seviyesinin üzerine yerleşen bir gram altını yine görmeye devam edeceğiz. Ve emtia fiyatları genel itibariyle zaten 2024 yılında 2023 yılına kıyasla biraz daha pozitif bir seyir bekliyorum. Çünkü ons tarafındaki baskılanma 2024 yılında biraz daha üzerinde baskının kalacağı bir döneme bizi işaret ediyor. Tabii merkez bankalarının politikaları burada belirleyici. Yine jeopolitik gerilimler ve belirsizlikler devam ediyor. Enflasyonist bir ortamın ben geçtiğine şahsen inanmıyorum. Ve dolayısıyla tekrar enflasyonist bir ortamdan geçme olasılığımız var yaz aylarında. Süreç yine riskler ve başlıklar aynı. Değişen bir şey olmadı. Değişen belki merkez bankalarının politikalarında yılın ikinci yarısında faiz indirim yönlü bir değişiklik süreci bekleniyor. Ama riskler ve beklentilere baktığımız zaman rakamsal değerler üzerinde yine emtia taraflarında 2024 yılında pozitif bir seyir mümkün olacaktır. Özellikle gümüş tarafında da rasyodan kaynaklı bir baskılanma vardı 2023 yılında. Yine altın gümüş rasyosunu 72 seviyesini bekliyorum 2024 yılında. Bu da gümüşün performansının 2023 yıla kıyasla biraz daha iyi olacağını bize göstermiş oluyor. Yine kripto para piyasasındaki baskılanma ve belirsizlik süreçler halen devam etmekte. Petrol fiyatlarında özellikle son 2 aydır iyi bir performans var. Yatay süreç var. Ama içeride dolar TL kuru yüksek olduğu için biz pompa fiyatlarına bunu indirim olarak maalesef göremiyoruz. Dolar yükselmeye devam ettikçe petrol fiyatlarındaki zamlar da pompa fiyatlarına yansıyor. Yine ulaştırma tarafında, ulaşım tarafına yeni zamlar geldi malum. Köprü, otoyollara geldi, işte toplu ulaşımlara geldi, ticari araçlara geldi. Hepsine yeni zamlar geldi. Bunun yanında bir de <coughs> pompa fiyatlarına yansıyan zamları eklediğimiz zaman ulaşım sektörü 2024 yılında yine pahalı olmaya devam edeceğini ben şahsen düşünüyorum. Yine yaz aylarında, yılın büyük bir ihtimalle ikinci yarısında toplu ulaşım tarafına, ticari araçlar tarafında yeni zamlar şahsen bekliyor olacağım. Yani bu zamlar yılda bir defa değil de yılda iki defa yapılmasının artık normalleşme süreci olarak gördüğümü ifade etmek isterim.
Dolar burada belirleyici bir faktör oluyor. Dolarla satın aldığımız için petrol fiyatlarındaki hareketler 75-80 dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Ama piyasalara çok da yansımıyor. Dolar çok konuşulmuştu. Yine 2024 yılında çok konuşulur dolar. Ancak dolar çok kazandıracak anlamında burada çıkmıyor. Yine 2023 yılında en az getiriyi sağlayan 4. sıradaydı dolar. 2024 yılında da aynı şekilde en az getiriye sahip olacağını ben düşünüyorum. Ama bu dolar TL kurunun yükselmeyeceği, değer artışının sürmeyeceği anlamına gelmiyor. Onu ayrıyetten belirtmek isterim. Dolar TL kuru ile alakalı 2024 yılındaki öngörümün 45 lira seviyesi olduğunu sık sık ifade ediyorum. Bu taraftaki düşüncem halen geçerli. Son 2 aydır yine borsa tarafında yatay bir süreç var. Bu sıkıcı, yani yatırımcıları biraz daha bekleten bir piyasa var karşımızda. Yaklaşık 1 milyon civarında, 1 milyon civarını biraz geçti. Yatırımcıların bu taraftan çıkış yaptığını gözlemliyoruz. Tabii ki borsa tarafı sabır isteyen bir yatırım süreci olduğu için yerli yatırımcılar genelde kısa vadeli pozisyon almışlar. Kredili işlem yapanlar veya acil parasıyla bu tarafta bulunanlar hemen çıkışlarını da hızlandırmış oldu. Tabii ve doğaldır. Ancak bu baskılanma benim kişisel öngörüm ve tahminim Şubat ayının ilk haftasına kadar sürebilir. Sonrasında 8000 puan seviyesinin yukarı yönlü kırılacağı, 2024 yılında 9000 puan seviyesini hedef alacağı bir yükseliş bekliyorum borsa tarafında, endeks tarafında. Dolar bazlı da düşük kalmaya devam ediyor. Muhtemelen yine Şubat ayı itibariyle yabancı yatırımcıların girişleri burada önemli bir etki olacaktır. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşları Türkiye'nin kredi görünüm notu ile alakalı sık sık açıklamalar bu yıl yapacaktır. Yine Cuma akşamı Moody's'in bir açıklaması olacak. Bu kadar sıkılaştırma politikası, rezervlerin artması, faiz oranlarının artması gibi birçok normalleşmeler de ister istemez uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye kredi notunun artmasına destek verecektir. Bir yandan kredi notları artarken diğer yandan yabancı girişlerinde bir hızlanma olabilir. Yine Hazine Maliye Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beraberinde yatırımcılarla buluşmalarını yakından yine takip etmeyi sürdürüyoruz. Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım yine Amerika'da yatırımcılarla buluşacak. Diğer yandan Hazine Maliye Bakanı'nın Programı biraz yoğun olduğu için bu ayki toplantıya yurt dışında Amerika'da katılamadı. Ama yine yabancı yatırımcıların ilgisinin tekrar Türkiye'ye karşı olduğu söyleniyor. Artık yavaş yavaş bu ilginin nakit tarafına dönüşünü yakından takip edeceğiz. Gelen haber akışları genel itibariyle son 6 aydır yatırımcı ilgisinin olduğuna dair, yatırımcıların Türkiye girişlerini hızlandıracağına dair açıklamalar geliyordu. Bu açıklamalar belli bir seviyeye kadar geldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı, Hazine Maliye Bakanlığı sık sık Türk lirasına geçiş zamanı gelmiştir mesajları veriliyor. Bu mesajlar dövizinizi bozun TL'ye geçin anlamını taşımıyor. Yabancılara verilmiş olan bir mesajdır. Biz söz verdiğimiz gibi politika faizini %45'e yaklaştıracağız. Orada artık sonlandıracağız. Artık yabancı yatırımcıların da Türkiye ekonomilerine veya finansal piyasalarına yavaş yavaş girişlerini de Şubat ayı itibariyle görürüz.